Bu yılın teması plastik kirliliğiyle mücadele et.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi ekipleri Dünya Çevre Günü'nde farkındalık oluşturmak amacıyla Haliç Adaları'nda temizlik çalışmaları yapıyor.
Haliç bir diğer adıyla Bahariye Adaları olarak söyleniyor. Tekneyle yakınlaşan insanların buraya atık bırakmalarından dolayı burada bir çevre kirliliği oluşuyor. Biz bugün bu çevre kirliliğinin farkındalığını oluşturmak adına birlikteyiz. İstanbul'da 11 adet tarihi korumuzda, 2 adet kent ormanımızda ve 4 adet İSKİ içme havzasında biyoçeşitlilik veri analizi oluşturuyoruz. Bu ilk defa belediye tarafından bütçe ayrılarak yapılmış çalışmalardan bir tanesi.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile birlikte İstanbul'un biyoçeşitlilik envanter çalışmalarında görev alıyorum. Hem floristik listelemeye ek ilave bitki türlerini tespit edeceğiz hem de bu alanda bulunan çöplerimizi toplayarak çevre gününe katkıda bulunmaya çalışacağız. Bitki çeşitliliği anlamında kıyı vejetasyonunun korunması noktasında bu alanın korunması, habitatıyla birlikte korunması çok önemli.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Deniz Hizmetleri Müdürlüğü ve İSTAÇ ekipleri burada periyodik olarak bakım çalışmaları ve temizlik çalışmalarını yapmakta. Bu adaları aslında insan baskısından uzaklaştırmamız lazım. Bu yüzden biz bu ekolojik bakış açısı ve yaklaşımla bu adaları tekrar değerlendireceğiz. Tabelandırma sistemleri ve insanlara farkındalık oluşturarak aslında doğanın kendi kendini yenileyebilmesini, ekosisteme nasıl katkıda bulunabileceğini bir örnek teşkil ederek göstermek istiyoruz.
Kendi tohum ve çelikten üretim projemiz kapsamında üretmiş olduğumuz türleri bugün burada toprakla buluşturduk. Bu bizim için çok mutlu bir an. Asıl yapmak istediğimiz bizim buradaki tuzcul bitkileri, yani adanın kendine özgü bitkilerini, florasını burada çoğaltarak buradaki popülasyonlarını arttırmak.
Doğayı korumak, birlikte farkındalık oluşturmak, gelecek nesillere temiz bir çevre bırakmak birlikte mümkün.
16 milyon için çalışıyoruz.